Dikkat et, burada ışıklar kapanıp kapanıp sönüyor. Emir nerede? <gasps> Emir nerede? Emir yakala Emir'i. Emir'i yakala Efe. Emir'i tut elinden oğlum. Emir'i tut. Kaçıyor kaçıyor. Anneciğim dikkat et, arabasına koyacağız onu. Sakın kaçmasın bu minik canavar. Tamam mı? Getirin onu arabaya. Kaçacak bak şimdi. Bak çok kötü duruyor. Emir. Hayır Efe yakala. Efe yakala yakala onu yakala. Tut oğlum tut. Nereye gidiyorsun Efe? Getir bakalım yavaş yavaş onu. Getir getir, yürü yürü arabanın oraya. Emir tut elimi. Emir elimi tut anneciğim. Bebekler arabaya biner. Sen arabaya bineceksin. Tamam abi de seni sürecek. Abi sadece sür Emir'i. Gidelim artık. Yürüyün bakalım. Yürüyün. Hadi gidelim.
Ben niye sürüyorum ya?
Ne anneciğim? Efe burada mı bırakacağız kardeşini? Hadi anneciğim, abiler kardeşlerini sürer. Efe gidiyor çocuk, tut. Yavaş yavaş. Anneciğim hadi sür. Efe dur. Araba geliyor, bekle. Trafik kuralları yok ama uymamız gerekiyor, biliyorsun değil mi? Hadi yürü yürü. Tümsekten geç, dikkat et. Hadi AVM'ye doğru ilerliyoruz. Yürüyün yürüyün hadi hadi. Yavaş sür, dikkat et. Efe camdan geçemezsiniz <laughs> anneciğim. Burası giriş değil ki. Yürü. Ne yapıyorsun Efe? Baba sürse olur mu?
Tamam.
Sen de benim elimi tut. Şimdi balon partisine gidiyoruz. Hadi bakalım.
Tamam ama dondurma.
Tamam.
Burası niye böyle ışıklar?
Nerede anne?
Bak yanıp sönüyor ışıklar.
Işıklar yanıp söndüğünde de birazcık korkutucu oluyor değil mi? Kaçalım yürü, ışıklar söndü. Bir yanıyor bir sönüyor. Koş Efe, kaç kaç koş. Koş koş. Koş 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 koş. Anneciğim nereye gidiyorsun? Buradan gideceğiz. Haydi gidelim, kapılar açılsın, Efe geçsin.